Herkese merhaba arkadaşlar. Bir Mount And Blade serisinden herkese merhaba. Sizlerle Mount And Blade serisine başlayacağım. Bu sürpriz bir seri oldu. Ve daha önce haberini vermemiştim. Öyle lafı fazla uzatmadan başlayalım. Yeni bir oyuna başla. Evet. Merhaba yabancı, Mount And Blade Warband'a hoş geldin. Oyunu başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Karakterini yaratırken yapacağın tercihler karakterin başlangıçtaki becerilerini belirleyeceği gibi oyundaki karşılaşacağın güçlükleri de etkiler. Devam. Merhaba yabancı, at ve kılıç var, bana hoş geldin. Oyuna başlamadan önce bir karakter yaratman gerekiyor. Başlangıç olarak karakterin içerisinde resmini erkek. Yıllar önce uzak bir diyarda doğmuştum. Baban ne olsun? Düşmüş bir asil diyelim. Dünyaya sadece yaşadıkları eve sahip çekmek olan asillerin oğlu olarak geldin. Ne var ki ailenin zorluklarına rağmen sana iyi bir eğitim verdiler ve saray yaşamı ve aristokrasinin engellerinin üstüne seni eğittiler. Dünyayı öğrenmeye neredeyse konuşup yürüyebildiğin gibi başladın. Hayatın başlarında bir sarayın hizmetkarın diyelim. Ay burayı okumayacağım. <laughs> Bir saray insanlardaydım. Bana da yolculuk statüsü diyelim. Evet. Aa, sancak seçiyoruz. Çok güzel. Benim sancağım neydi ya? Ben belliydi. Ben bunu seçerdim. Hepsi de iğrenç ya. Güzel bir şeyler var mı? Şu olsun. Türk bayrağına çok benziyor. Şu olsun. Aha seçtim. Nasıl olsun diyor. Kalemden çıkma hakkım olsun diyeyim ben buna. Evet, tamam. Yok ya, ben vazgeçtim. Buna vereceğim. Bir de güce vereceğim. Tamam. Şimdi peki silahlara ne verelim? Silahı vereceğim. Okçuk. İsmim Turgut Reis olsun. Turgut Reis. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum.
Videoyu durdurmadım. Bir şey olmaz. Tamam. Şimdi güçlü germeyi verelim. Birinciliğim var. Atlı okçuluğa da vereyim. Bir de şuna vereyim. Bir de güçlü darbe. Demir vücut. Oldu. Tamam. Tipe bak. Şimdi lan. Heh. Şimdi benim klasik bir şeyim vardı. Renge çapalım. Şimdi bu. Ha, bu böyle olacak. Bu da böyle olacak. Ha, böyle. Tamam. Ha. Şimdi Fatih diyelim. Tamam diyelim. Tamam diyelim. Yaşayacak. Onu. Neredesin lan? Adam nerede? Adam yok. FPS yerlere indi. Ha, geliyor şerro. Adam okçu. Öl. Oha. Hiç darbe almadan öldürdüm. Yay! Woo! Gel sanırım lan. Ne haber? Tipe bak ya. Konuşmayacağım hiç. Güzel. Tamam. Bu ne diyor? Lan. F'ye basıyorduk. Ha. Şimdi teklif atma izin ver. Ben size bu olanları anlatayım. Bu adamın kardeşi kaçırılmış. Bir dakika. Bu kardeşinin kardeşi kaçırılmış. Onu kurtarmamız için işte bizden yardım istiyor. Ben kabul etmeyeceğim. Ops. Tab. Tab'a basıyoruz. Evet, buradayız. Şimdi oyunun başında şuraya gidip bir adam alayım. Çünkü her yerde haydutlar var. Önümüzü kesebilirler.
Koş koş koş. Geldik. Topla. Tamam, 6 kişi iyidir. 6 kişi candır. Bu arada envanterime bir bakayım. Balık var. Çok güzel balık. 60 dinarlarım var. Ben buradayım. Şuraya gidip bir şey alayım ben. Yiyecek. Koş. Koş. Ha! Bu arada o hızlı gitmeyi nasıl yaptım merak ediyorsanız CTRL ve Space'e basıyorum. Hile yok. Hileler zaten kapalı. Neyse. Pazar yeri erzak. Bu ekmek. Ekmek çok güzel. Ekmek kaç lira? 49. Oh, bitti param zaten. Bir dakika, bir kere daha envanter 11 dinar. Alabilir miyim acaba ya? 20 dinar veriyorduk galiba buradan almak için gönüllü. Yok ya, para vermiyor muyduk yoksa veriyorduk ya. Bir. O da iyidir ya. Şimdi asıl şey şimdi başlıyor. Bunlara maaş vereceğim. Bir dinarım var. Anca bir tanesini yeter ya. Para kasmam lazım. Şimdi bir yolculuğa çıkalım. Şuraya gidelim. Şu bir haydut varsa bir iki kişi falan onları kesersek iyi olacak. Şurada kamp kuralım. Burada kamp. Ha. Evet, bekliyoruz sabah olmasını. Gece şafak, tamam. Koş. Şuraya git. Şuraya. Hah. Hadi bir haydut çıksın ya. Hiç heyecanlı değil. Buna saldırmayacağım. Şunun kralıyla kral burada mı? Kim var la burada? Hiç kimse yok. Aa. Dur şimdi. Sargot'a git. Yardır babam yardır. Şöyle space. Tamam sonra bir dakika. Ha. Sen yardır. Ne gittik? Kale gidelim. Kim var burada? Bir dakika dur. Hayır. Ha. Abi ya. Bir dakika.
Turnuva yok ki. Abi yalnız şu lordlara bak ya. Herkes burada şu anda. Ben burada kamp kuracağım. Çıkmalarını bekleyeceğim. Oha Allah. Allah. Dur ya, ya da beklemeyeceğim. Şafak'la beraber saldıracağım. Kime saldıracağım? Abi hiç haydut yok etrafta ya. İstediğin zaman çıkmaz, istemediğin zaman çıkarlar. Sürüsüyle çıkarlar ya. Şuraya gidelim bari ya. Ne yapalım? Adamlara da maaş veremeyeceğiz, ondan korkuyorum ben. Saldıracaklar. Hepsini öyle bir koyacağım ağızlarına. Neyse. Sen çıkacak ya. Allah'ım. Hiç mi bir şey olmaz? Hiç mi haydut? Aha geliyor. Kaç. Bir daha. Gel lan.
I will drink from your skull.
Gel lan. Allah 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 Allah. Ölürseniz ben de sizi öldürürüm. Hücum. Allah Allah Allah. Gel bakayım sen buraya. Neredesiniz lan korkaklar? Neredesiniz oğlum? Ha orada ha, gördüm gördüm. Hayır. Ne oldu lan? Olmadı olsun. Allahümme salli ala. Of. Allah atım ölecek. Ah, koyacağım ağızlarına. Oha adam balta fırladı. Oha. Aman. Hadi. Dur lan. Şimdiden in lan hatta. Aman. Eyvah. Abi bunlar ölmüyor. Ha öldürdüm. Aha ben öleceğim. Ok atma, atma, oku atma. Allah işte.
Ya atmayın bir şey, gözünüzü seveyim. Öldük arkadaşlar, evet bu şey. Ya dalmayacaksın, dalmayacaksın. Öl orada artık, dalmayacaksın, böyle oluyor. Evet bakalım nereye kadar gideceğiz. Gidiyoruz. Bütçe dedi. Sınır vakası dedi. Bismillah hadi bakalım. Hadi. Aha. Bunlar yine beni takip edecek ama. Aha. Hı. Bunu bir gideyim ya. Yalvarayım yakarayım. Bir dakika, bir şey almışlar benden. Yok lan, hiçbir şey almamış. Hadi yetiştim. Tamam. Bir dakika ben. Ha. Evet. Başka bir şey yok mu ya? Ha tamam bu olur, bu olur. Tamam. Tamam, nerede bu? Bir dakika, neredeydi bu notlar? Tıkla. Orası neresi? Aa, yakınmış.
I will drink from your skull!
Evet. Yapacak bir şey yok. Öyle olunca böyle oluyor. Evet. Ama olmadı ki bu ya. Ha. Bunlar beni esir alan arkadaşlar. Abi hiç alamıyorum ki. Ha. Kaçayım. Kaç. Bari kaçabilirim belki. Oha, adamlara headshot. Oha la. Adamların sınırsız mermisi var. CPU mantığı. Bir de engebeli arazi ya. Bizde kaçmak yoktur lan. Öleceğim ama yine olsun yani. Yine esir düşeceğim ama olsun.
Bak ben bak. Bak işte oha yani. Abi bu ne? Abi nasıl vuruyorsunuz? Ben neden vuruyorum? Adamlar bildiğin ordudan kaçmış ya. Bu ne abi? Çok eziyim. Lanet olsun. Kaçacağım, kaçacağım, çok eziyim, kaçacağım. Kaç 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 kaç. Abi yapacak hiçbir şey yok yani şu an. Çok güçsüzüm çünkü. Kaçmam lazım. Belki kaçabilirim şuradan gidersem. Hadi çık. Kaçamıyor muyuz ha? Evet. Yine mi? Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar yani ya esir düşeceğim ya da savaşarak öleceğim. Ben ikinci şıkkı tercih ederim. Allah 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 Allah. Nereden geliyorlar ki? La oradan değil. Ha. Hadi koş. Allahümme salli ala. Abi bir kere vurayım ya. Sadece bir kere vurayım. Abi atımın başında balta var. Atımın başında balta var. Yo. Atımın başında balta var ya. Aha bir tanesini öldürdüm. Dur kaçacağım. Allah bunlar keskin nişancıları falan var bunların. Ya bak atamı öldüreceksiniz. Ah. Bak ben şunu öldüreceğim. Allah! Vuruyor. Abi vallahi öleceğim. Kadın teyze var burada. Teyze sen ne yapıyorsun? Bak yine ok atıyor şerefsiz. Aa, lanet olsun.
Hadi. Hadi yavrum. Yes. Tamam. Şey. Dur. Bir kere daha gir. Bir düşman var diyor. Bir dakika, bir kere daha geri çekilmeyi deneyeceğim. Ama iki tanesini öldürdüm. Yine mi düşmana hücum edeceğiz? Tamam. Hücum edeceğiz. Böyle böyle herhalde yani. Çünkü bir de okla öldürmeyi deneyeyim onları. Neyse, en azından ikisini öldürdüm. O da iyidir yani. Of. Dur şimdi. Tamam burada of. Ben de biraz yardım edeyim. Ha. Tamam şimdi. Şunu. Ay, çok kötü. Allah'ım Allah bak balta fırlatıyor oraya ya. La. Ha. Canım hani full olsaydı en azından bir şansım. Aa, kaçıyor. Allah. Bir vurabilsem, bir vurabilsem. Hadi be. Çok yaklaşmıştım ya. Tüh be. Yine kaçtık. Köy merkezine gir. Adamın görevini yapamayacağız yani, ben ona üzülüyorum. Başka bir sebepten dolayı değil. Adam büyük bir ihtimal gitti buradan. Şu mu la? Yok. Bu mu? Kimsin sen? Yok, bu değil. Köpek falan avlıyor, hiç hoş değil. Şimdi adam bizim kralın görevini yapmak zorundayım ama o adam büyük bir ihtimal gitti çünkü aylar günler geçti yani bu adamlarla şeylerle esir düştüm falan. Acaba burada mıdır yine o? Bakayım ben yine. Buralardaysa gitmiştir ama o ya. Neredesin sen? Koş. Nerede o adam ya? Bu da yok. Şurada olabilir mi? Hay Allah.
Şurada bir şeyler. Abi burada da yok. Bütün köyü aramam lazım ya. İnşallah gitmemiştir adam. Ya bir dakika hemşerim, sen kimsin ya? Ben onu çok merak ettim. Dur. Şöyle gel sesi konuşalım. Ayrıl. Bundan da bir şey çıkamadı. Çıkmadı. Daha doğrusu. Adam büyük ihtimal gitti ya. İnşallah buralardadır. Yok abi yok, adam yok, gitti. Adamın görevini yapamadık kralın. Tüh ya, düşecek şeyimiz. İlişki puanımız. Son olarak şöyle de bakayım, ondan sonra bitireyim videoyu. Artık çok uzadı çünkü. Şuraya da bakayım. Buralarda mıdır? Hiç. Adam var yok mu burada hiç? Tekinsiz adam böyle kılıçla malışla. Hiç mi yoktur ya? Yok, adam yok. Her neyse arkadaşlar, ben bu bölümü burada bitireyim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölüm çok yakında gelecek. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.